Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kıymetli iki tane arkadaşımız var. Kasım ve Berat. Bugün işte hani bütçe ile atıyorum beş yüz lira veyahut da bin T L kazanma gibi bir video çekeceğiz. Burada anket yaptım, anket. Evet diye tik geldi arkadaşlar. Yani çoğunluğunuz evet evet gelsin diye basmış tike. Ondan dolayı ben de böyle bir video çekme kararı aldım. Şimdi arkadaşlar burası zaten bir e, sunucu, Discord sunucusu, topluluk sunucusu. Burada kurallara zaten her giren üyemiz okuyup onayladığı kabul ediliyor. Burada Titanium kanalı var. Sonoyuncu Titanium'dan bahsediyorum. Burada istediğiniz gibi hesap alım satım, guard alım satım, kinas, her şeyi alım satım yapabilirsiniz. Burada atıyorum toplu spawner alırken ucuza alabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum mesela bu arkadaş yazmış on dokuz T L'den guard satılır. Atıyorum hani adamla konuşup bunun fiyatını on yedi on sekiz liraya çekebilirsiniz. Bak burada da yazmış. Mesela arkadaşlar atıyorum burada tek tek alan arkadaşlar yirmi liradan yirmi bir liradan alabilir ama atıyorum mesela bütçem var senin. Atıyorum iki milyar bütçem var. Mesela hesaplayalım hemen. yüz tane guardian alacaksın. Toplu aldığın için bak toplu alıp hem aracı payını karşı tarafa vereceksin. Aracılığı yaptığınız için. Bunu atıyorum sitede de yapsanız site bir mevlasını mevlasını kesiyor. Biz bizim amacımız burada hem ticaretinizi hızlandırmak hem yüzde yüz güvenilir bir şekilde aracı olmak. Zaten ben bu platformda iki bin on iki iki bin on üçten beri bu platformdayım. Beni bilen arkadaşlarımız iyi bilir. Şimdi yüz tane S P aldın diyelim abi. on yedi lira. Bak on altıya da bulabilirsin zorlarsan. Kasım on altıya zorlasalar bulabilirler mi?
Abi olurlar bulurlar ya.
on altı, hadi biz on yediden hesaplayalım arkadaşlar. yüz tane Guardian on yedi liradan aldığınızda bak on yedi liradan aldığınız zaman bu bin yedi yüz T L yapar. Arkadaşlar bunu bir gün içerisinde garanti satabilirsiniz. Bak yani bu garanti satabilirsiniz arkadaşlar. Ticaret kanalından ayrılmayacaksınız. Gerekirse buradaki odalarda bekleyeceksiniz. Burada kardeşlerim zaten hızlı işlem yapıyor. Hiç boş durmuyor. yedi yirmi dört çalışıyor bu odalar. Hiçbir şekilde boş durmuyor. Hem burada durabilirsiniz arkadaşlar, hem de bu kanal üzerinde flood'unuzu geçebilirsiniz. Veyahut da atıyorum Guardian'ınızı Kinas'a çevirip Kinas'ı satabilirsiniz. Guardian'ınızı özel eşyaya çevirirsiniz. Atıyorum kan kılıcına, zehir kılıcına, buz, buz perisi kılıcına, elmas sandığa falan çevirip daha çok kar edebilirsiniz. Bu sizin kar marjınızdır. Şimdi atıyorum arkadaşlar yüz tane Guardian'ı aldınız. on yedi T L'den bin yedi yüz T L yapar. Hesap makinesine gerek yok. Yine resmi olsun diye açıyorum.
bin yedi yüz T L yapıyor arkadaşlar. Bunu satarken yirmi T L'den sattığınızda iki bin T L yapıyor arkadaşlar. iki bin T L. Buradan üç yüz T L karınız oluyor arkadaşlar. üç yüz T L. Hemen notları açıyorum, geliyorum. Arkadaşlar şimdi Titanium'da sadece guard al sattan üç yüz T L karınız oldu. Burada aldığınız sattığınız, bak bunu bir gün içerisinde yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Her türlü yaparsınız. Uğraşırsanız. Bunun terala hesabı var, cartı var, curtu var. Burada abi piyasayı kovalayacaksın. üç yüz T L buradan kar yaptınız. Skyblock'tan da yapabilirsiniz. Ben bunu şey yapmayacağım. Ee, buradan ben de memnun oldum. Allah'a emanet kardeşim. Buradan Skyblock var. Bak burayı saymıyorum. Buradan da alım satım yapabilip kar edebilirsiniz. Bak bu adam ticaretçi adam mesela. Alım satım yapıyor. Bu adam Sky çeviriyor. Bunu sunucular arasına yazması lazım. Neyse. Neyse. Buradan Survival Ametist'e geçtik. CraftRise Ametist. Burada mesela atıyorum. Bu adam sekiz buçuk T L'den Guard S P satılır yazmış. Bu adam dokuz T L'den yazmış. Yani bunun piyasası ne? Burak da burada şey yazmış. E, on T L'den satılır yazmış sınırsız bir şekilde. Atıyorum bunu toplu toplu atıyorum sekiz T L'den alsanız arkadaşlar yüz tane aldınız. sekiz T L'den yüz tane alırsanız sekiz yüz lira yapar. Bunu on liradan satsanız, zorlasanız yediye de bulursunuz. bin lira da buradan arkadaşlar, hemen şuradan iki yüz T L CraftRise T K T K Amatist pardon arkadaşlar, Ametist CraftRise Ametist S P. Bunun dinarı var, klimi var. Bak bunları hiç saymıyorum arkadaşlar. The Kingdom'a girdik arkadaşlar. Burada dinar, bak burada dinarın piyasası sağlamdır. Ben zamanında çok yaptım. bir T L'den bir buçuk T L'den toplayıp iki T L'ye satabilirsiniz. Arkadaşlar burada iki yüz M günde çok rahat satarsınız. iki yüz M'yi bir liradan alsanız iki yüz T L yapar. Hesaplamaya da gerek yok. Bunu iki liradan satsanız bak en kötü bir buçuğa bile satarsınız arkadaşlar. Bak buradan da yüz elli T L kar bırakıyorum. Sadece dinardan arkadaşlar. yüz elli T L T K dinar. Bunu hesaplayacağız en sonunda arkadaşlar. Ondan sonra Faction. Faction'a girdik. Burada bu size kalmış bir şey. Ben sizin yerinizde olsam, ben askeriye girmeden önce bunların alım satımını yapıyordum. Sadece alım satım yaparak rahat bir yedi yüz elli sekiz yüz lira karım yapıyordum. Aracılık harici. Bu size kalmış bir şey. Sadece ticaretten sekiz yüz lira. Yeri geldi bin T L'de kazandığım oldu arkadaşlar. Buradan da yapabilirsiniz. Ben bunları saymıyorum. Bak bunları saymıyorum. Küçük lokma diye saymıyorum. Burada atıyorum yedi T L'den alınır yazmış. Mesela yedi T L'den alıp siz de on liraya satabilirsiniz. Buranın piyasası da bu. Bunun da piyasasını kovalarsınız. Bunu da saymıyorum. Burada zaten yani diğer işte oyunların, hesapların Valorant piyasasını da kovalayabilirsiniz.
Steam'i de kovalarsınız. Roblox. Burada da yapabilirsiniz. Bunu da sayacağım. Growtopia. Şimdi Growtopia arkadaşlar yedi T L. Burada toplu aldığınız zaman altı buçuğa yazmış. beş buçuk liradan çok rahat bulabilirsiniz. Bak burada elli T L bulsanız. Bunun B G L'si de var arkadaşlar. Atıyorum beş yüz T L. Parası la-, para lazım oluyor. üç yüz liraya satan oluyor. üç yüz elli liraya satıyor, satan oluyor. Günde bir B G L artı elli D L satsanız beş buçuktan alacağız. Dur beş buçuk. Şuradan beş buçuk yaptım. iki yüz yetmiş beş lira artı üç yüz de B G L alsanız arkadaşlar beş yüz yetmiş beş lira alacaksınız. beş yüz yetmiş beş. yedi liradan satsanız üç yüz elli T L. B G L'yi de beş yüze satsanız sekiz yüz elli lira. Eksi beş yüz yetmiş beş T L. Bak buradan bile iki yüz yetmiş beş T L kar oluyor bak. Bak. Bunu yaparsanız arkadaşlar bak bir günde çok rahat yaparsınız. Growtopia. Bakın arkadaşlar. Sıra geldi burada. Abi hani bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Ovo ticaret. bir M Ovo dokuz T L. Bunun hemen piyasasını kontrol edelim. yedi T L'den satılır bak. yedi T L abi, bunu kapacaksın havada ya. Bu kadar <laughs> basit ya. bir M beş T L'den satılır. Bak. Bu yasak abi mesela. İtem satış, itemci falan reklamı yasaktır. Burada da ortalama altı buçuk yedi T L arasında her gün yirmi M O bence satarsınız. yedi T L'den alsanız arkadaşlar yüz kırk T L. Bunu iki yüz liraya satarsınız her türlü, on liradan satılıyor. Bunu da on lira yani yüz kırk, iki yüz lira, altmış T L'de Ovo'dan desek. altmış T L Ovo. Ovo Cash. Şimdi arkadaşlar geldik sosyal medyaya. Bu adamlar burada, e, S M M panel üzerinden aktif üye vesaire alım satım yapıyor mesela. Siz de S M M panel yani sosyal medya markası üzerinden tüm takipçi, beğeni, izlenme vesaire alım satım yapabilirsiniz. Bunları paylaşan arkadaşlarımız veyahut da yapan arkadaşlarımız var. Siz de oradan yararlanabilirsiniz. Mesela bu adam atıyorum bu üyeyi yirmi liraya alıyor mesela, kırk liraya satıyor. Örnek veriyor. Bunu mesela on liraya alıp on beş liraya satıyor. Bu adam da ticaretçi adam. Siz de bunu takip edebilirsiniz, edebilirsiniz. Burada hesaplayalım hemen. üç yüz T L titanyumdan kazandınız. iki yüz lira da craftrise Ametist'ten kazandınız arkadaşlar. Etti beş yüz. yüz elli T L'de böyle kazandınız. The Kingdom'da dinar alıp satarak altı yüz elli T L arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş T L'de Growtopia'dan, altmış T L'de buradan dokuz yüz seksen beş lira arkadaşlar. Ben bunu şimdi bine de tamamlarım. Yani burada Skyblock sunucular var. Burada da alım satım yapabilirsiniz. Yani her türlü para kazanmak isteyen para kazanır. Yani bu sizin elinizde. Burada ticaret kanalları mevcut. Ben iki üç sene önce sadece alım satım yaparak sekiz yüz lira, yeri geldiğinde bin T L kazandığım günleri hatırlıyorum. Ben de sizin gibi böyle on dakikada bir, yarım saatte bir mesaj atıyordum. Hem aracılık hem alım satım yapıyordum. Güzel oluyordu, güzel para geliyordu. Yani ben de size tavsiye olarak bunu öneririm. Burada zaten anketler her zaman paylaşılacaktır. İstediğiniz videoları da bu Discord öneri kanalına kısmına yazabilirsiniz. Ee, Kasım var mı videoya bir diye diyeceğin kardeşim?
Vallahi be dillerine sağlık.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlarımız abone olup like atarsa çok iyi olur. Eğer istiyorsa yorum da yapabilir. İyi veyahut da kötü yorum, her türlü eleştiriye açığım. Burada da bin T L'lik çekilişimiz devam ediyor. Bu dört yüz T L'lik oldu. üç tane daha iki yüz T L yapacağız. Toplam bin lira olacak şekilde en fazla on win yapabiliyoruz. on kazanan. Daha da olsaydı direkt elli kazanan yapardım, hemen verirdim. Çekilişimiz devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.